Sevgili boğa burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, mucizelerle dolu, güzelliklerle dolu bir Nisan ayı diliyorum her şeyden önce. Videomuzu da izlemeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili boğalar. Boğacığım, biraz enteresan, biraz değişik bir ay geçireceğiz Nisan ayında. Ama paniğe gerek yok, ama biraz kavram kargaşası olan, dolunayların olduğu, tutulmaların olduğu, güneşin olduğu, parlattığı, aydınlattığı ama aynı zamanda bazen üzücü bir süreçten geçeceğiz hayatım. Şimdi önemli bir ay aslında senin için. Çünkü on dokuz Nisan'a kadar Güneş Koç'ta. Güneşin Koç'ta olması ne anlama geliyor? Aynı zamanda da bir Merkür Retrosu var. Aynı zamanda Akrep Dolunayı var. Yani Koç'un bu e, Güneşte parlaması senin on ikinci evine yerleşiyor. Bu ne demek? on ikinci ev konularını ele aldığımız anlamına geliyor. Yani gündemimizde bizim on ikinci ev konularımız var. Neydi on ikinci ev konularımız? Şimdi Güneş transiti var. Evet, güzel etkileri var. Ee, bu anlamda sağlık konularımızı önümüze getiriyor bizim. Eğer sağlıkla ilgili bir problemimiz varsa bunu gündeme getirip bunu çözmemizi istiyor on ikinci ev konumuz, tamam mı? Aynı zamanda biraz e, gizemlerin olduğu, biraz bilinmezliklerin kontrol dışı olan alanlarımızı da temsil ediyor. İç dünyamızı, işte kontrolümüz dışında olan psikolojimizi, bilinçaltımızı. Biraz enerjisi düşük çünkü bu transit biraz sert geçiyor Koç'tan. Enerjimizin düşük olduğu, bazı şeyleri sorguladığımız, doğru yerde miyiz, doğru şeyler mi düşünüyoruz, doğru şeyler mi yapıyoruz, bunları biraz analiz ettiriyor gökyüzü bize. Bak bakalım diyor büyük resme, doğru alanlarda mı çalışıyorsun? Doğru bir ilişki mi yaşıyorsun? Doğru bir işte mi çalışıyorsun? Doğru bir ilişki mi planlıyorsun? Yoksa sadece anı mı yaşıyorsun? Yani aslında bir uyarılma döneminden geçeceğiz hayatım, tamam mı, bu transitle? Biraz e, takıntılı olacağımız, iç dünyamıza gömüleceğimiz, kimseyle görüşmek istemeyeceğimiz, kendimizle baş başa kalabileceğimiz, e, aslında hiçbir şey yapmak istemediğimiz ama biz daha önce ne demiştik? Evet, biz bir şey yapmak istemeyiz ama o sırada bilinçaltımız ve gökyüzü bizim için çalışıyordur. Daha güzel yollar açıyordur bize. Yeni fikirler e, üretmek için, onlara yer açmak için bizim elimizi kolumuzu bağlar. Canımız hiçbir şey yapmak istemez. Bir şeye başlarız, bitiremeyiz. Bir şeyi düşünürüz ama eyleme geçemeyiz. Yani biraz böyle bir süreçten geçeceğiz açıkçası.
Şimdi arka planda kontrol dışı olan alanlarımızda bu dönemde psikolojik destek almak, ruhsal e, sağlıkla ilgili bir takım meditasyon çalışmaları yapmak boğalarım sizlere çok iyi gelecektir. Ama merak etmeyin çünkü e, bir de sekiz Nisan'da güneş tutulması var. Yani sekizinci ev konuları biraz daha yeni ayla beraber. Aynı zamanda işte on ikinci evde on dokuz derecede Koç civarında e, bir güneş tutulması var. Direkt göksel bir müdahaleye giriyorsun. Yani aslında sen korunuyorsun hayatım. Anlatabiliyor muyum? Yani hani o dönem ya niye böyle kendimi kötü hissediyorum? Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Canım dışarıda çıkmak istemiyor. Sosyalleşmek de istemiyor. Hocamla ilgilenemiyorum. Yetersizim, değersizim. Yani bu düşüncelere kapılabilirsin. Ama sen bir şey yapmana gerek yok. Senin için gökyüzü yeni planlarla, yeni durumlarla çalışıyor hayatım zaten, tamam mı? Şimdi on ikinci ev dedik ya, hani bilinç altının biraz daha akut e, konularını temsil eder. İşte bu dönemde biz e, astrolojiyi sarabiliriz. Yani enerji çalışmalarına sarabiliriz. Meditasyonları biraz daha yoğunlaştırabiliriz. Kimimiz yogaya yazılabiliriz. E, spor yapmaya karar verebiliriz. Yani farkındalıkla ilgili olan alanlarda kendimizi biraz destekleyeceğiz. Şimdi altı on iki aksında ne olur hayatım güneş tutulmalarında? Bir dönüşüm olur, bir değişim olur, bir radikal kararlar olur. Yani öyle bir yenilenir ki boğalar, insanlar tanıyamazlar. Ya sen böyle düşünmüyordun aslında, kırk yıl düşünsem aklıma gelmez dediği bütün işlerde boğalar radikal kararlar alacaklar ayın ortalarına doğru. Tamam mı? Dönüşüm, ne bileyim bir iş teklifi gelir mesela. O iş teklifinden alınacak olan güzel sonuçlar, güzel kararlar olur. İşte ne bileyim yeni yatırımlar olur, yeni bir vizyon olur, yeni bir bakış açısı olur bazı boğalarda. Dış görünüşünü değiştirmek isterler ve bu da gerçekten iyi gelir. Ama işte on ikinci evde de bir Merkür Retrosu var. Şimdi Merkür Retroları biraz daha dağıldığımız Merkür Retrosu'nun birinci derecede konuları hayatım ilişkilerdir, tamam mı? Merkür Retroları ilişkileri, özellikle de kötü giden ilişkileri yerle ihsan eder, paramparça eder. Çünkü Merkür Retrosu kontrolümüzün dışında gerçekleşen bir şeydir. O sırada biz e, ne yapacağımıza karar veremeyiz, bilmeyiz ne yapacağımızı. Çünkü göksel bir müdahale vardır orada. Ama başlangıçlar için de çok uygun bir dönem değildir bu dönemler. Birçok boğanın ilişkisi bitebilir ama üzülmeyin. Yani Bitirmek istediğiniz ama sizin cesaret edemediğiniz, yapamadığınız ilişkiler bunlar. Ya da uzun zamandır çalıştığın bir iş yerinde mutsuzsun ama korkuların var, ama konfor var, ama alışkanlık var. Bunları işte gökyüzü gelir, yardım eder, siler, süpürür hayatım, tamam mı? Yani bu anlamda da gökyüzünden sana bir destek var. Şimdi on ikinci evde Merkür Retrosu'nu dedik, kontrol dışı alanımız dedik. Biraz korkulu, biraz endişeli, biraz kaygılı olabiliriz. Kendi kendini yiyip bitirme hallerine girebiliriz. İşin içinden çıkamıyor gibi hissedebiliriz. Ama dediğim gibi panik yapmayın. Bilinçaltınız ve gökyüzü sizin için zaten yeni planlar üretmeye, çözümü aramaya devam edecek. Ne zamana kadar hayatım? Ha bu arada şey de çok önemli, bakın Merkür Retrosu'nda birilerinin maskesi düşer. Bak görürsünüz. Ee, çok böyle değer verdiğiniz, yüzde yüz güvendiğiniz, hayatınızı teslim ettiğiniz belki en yakınınızın bir maskesi düşebilir. Size yanlış bir şey yapıyorsa onu e, gökyüzü sizin önünüze getirir. Dedikoduların, lafların ortasında fazla çalkalanmayın boğalar. Bunlara fazla meydan vermeyin. Bunların içine de girmeyin. Çünkü bu süreçte Merkür Retrosu dönemlerinde bu olur hayatım, tamam mı? Ama maskeler düşecek. Bak bunun garantisini veriyorum yani. Eğer bir boğa aldatılıyorsa bunu öğrenecek. Kandırılıyorsa bu gökyüzü tarafından önüne gelecek. Ya da ne bileyim yanlış ilişkiler kuruluyorsa, gerçekten sen ona değer veriyorsan ve karşındaki sürekli senin arkandan konuşuyorsa, kuyunu kazıyorsa bu maskeler güzel yüzlü meleklerin arkasındaki şeytanları Merkür Retrosu senin önüne getirecek. Yani biz bundan ne sonuç çıkarmamız gerekiyor? Demek ki Merkür Retrolarından korkmamamız lazım. Acı gerçekleri yüzümüze çarpacak Merkür Retrosu. Şimdi güneş yükselenden geçerken de parlatıyor hayatım. Bak güzel de bir haberim var. on dokuz Nisan'a kadar bu bahsettiğim her şey olacak ya. Şimdi bir yirmi altısına kadar Merkür Retrosu'ndan sonra yirmi dört Nisan'da da e, Akrep Dolunayı var. Tamam mı? Bak bu da çok önemli bir etki. E, kontrol ediyorum. Birinci evine giriş yapıyor. E, aynı zamanda da bu dolunayda ne demekti? Dolunayda bir bitiş ama güzel bir başlangıç anlamına geliyor. İşte e, boğalar ayın yirmi altısından sonra çok parlıyorlar mesela. Çok şanslı oluyorlar. E, güzel etkiler oluyorlar. O hani bilinçaltı çalışmıştı ya, biraz çekmişti ya seni içine. Bu dönem artık şey yapıyor. Silkelen diyor, kendine gel diyor. Sen bir boğasın diyor, güçlü olmak zorundasın diyor. Sana da bir ilham gelecek hayatım, bir heves gelecek, yaşam enerjisi. yirmi altısından sonra şahane şeyler seni bekliyor. Çünkü gökyüzü orada tamam seni sıktı ya hani retro döneminde. Çünkü sen her şeyin en güzeline layıksın. Hayır dedi. Sen bu durumda, bu ilişkide üzülüyorsun dedi. Bu işte senin hakkını vermiyorlar. Ben çekip alırım. Seni en güzel yere, baş köşeye oturttururum diyen bir gökyüzü var. O yüzden hiç panik yapmayın hayatım. yirmi altısından sonra böyle Dikkat çeker boğalcıklarım. Ee, çok güzel fikirler gelir akıllarına. Yeni işler, yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler içinde çok uygun bir zamandır. Bazı boğaların eğer ilişkileri seviyorlar birbirlerine, daha görevleri tamamlanmadı. yirmi altısından sonra ilişkileri bir düzeliyor. Tamamen bitecek diye bir şey yok. Hani bitiş ya retro ama aynı zamanda da yeni bir başlangıç. Ama olumlu bir başlangıç. Şimdi genel olarak da bakacağım zaman hayatım yirmi altısına kadar dayanacaksın. yirmi altısından sonra güzel etkiler alacaksın. Genel olarak toparlayacak olursak da. Şimdi yirmi altısından sonra bazı boğaların aşk hayatında bir gelişmeler olabilir. Nişanlı olan boğalar evlenebilirler. Evli olanlar çocukla ilgili bir karar alabilirler. İlişkileri yoksa yeni boğalar yeni birileriyle tanışabilirler. Yani çok güzel etkiler alacaklar. Mayıs Jüpiter var ikizlerde. Bunun da işte boğalara çok güzel sürpriz sürpriz etkileri var. Bunu da konuşuruz sevgili boğacığım. Genel olarak bakacağımız zaman kötü değil. Sadece gökyüzü bize öğretir. Biraz hırpalayarak da öğretse e, her şey bir tecrübedir. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum. E, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili boğalar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.